Bir kahve falan yaptırayım mı sana?
Yok ya, sağ ol. Ben niye hep bunları yaşıyorum ya? Kime inansam bir yerde patlıyor. Hayır, bende mi bir problem var? Ben mi çok aptalım?
Nehir saçmalama. Niye böyle düşünüyorsun? Yani herkes yaşıyor bunları. Bir tek sen yaşamıyorsun ki.
Ama ben hep yaşıyorum Tarık. Ya, ya kandırılıyorum ya aldatılıyorum. Sadece aşkta da değil ki. Ben bu adama yardım etmek istedim. İyi biri sandım. Ama sonuca bak. Bir insanın hayatına giren herkes mi böyle olur ya?
Yok. Yani bana bakma öyle şimdi. Ben onlar gibi değilim.
Ya yok, ben özellikle sana söylemek istememiştim.
Ya tamam en başında ben de sana kendimi farklı tanıttım ama... Yani benim oyunum değildi o, Nazım'ın oyunuydu. Biliyorsun. Hani seni de tanımıyordum. Yani öyle dahil oldum oyununa. Hayatımda yaptığım en büyük salaklık. İşte seninle bir tane şansım varsa onu da kaybettim.
Gel.
Nehir Hanım, imzalamanız gereken bir dosya var.
Acil mi?
Evet efendim, bekliyorlar.
Tamam ver.
Yarım kaldı konuşmamız. Yani bence senin sevmekten çok sevilmeye ihtiyacın var Nehir. Bırak kendini işte. Ha? Bir kere de seni çok seven birine bırak kendini.
Tarık. Yani yapamam.
Esra her yere baktım, hiçbir yerde yok Tarık Bey. Toplantı odasına da baktım, sen görmedin mi?
Kusura bakma Zahra ya. Aylin yok ya bugün, benim kafa iyice gitti. Tarık Bey Nehir Hanım'ın odasındaymış.
Ya bak, sen bana o olaydan sonra hep iyi davrandın. Ama üstünden çok zaman geçti Tarık. Biliyorsun ben başkasını seviyorum.
Senin sevdiğin sana acı verdi Nehir. Yaraladı seni. Bırak sarayım yaralarını. Yani sevmesen de iyi gelirim belki sana.
Tarık ben gerçekten...
Nehir.